Arkadaşlar bu tabloda 4 tane hava kütlesinin mutlak nem ve maksimum nem miktarları verilmiş ve hangisi söylenemez? Yani bizden yanlış olanı istiyor. Şimdi birinci hava kütlesinin bağ nemi ikinci hava kütlesinden fazladır. Hemen mutlak nem bölü maksimum nem çarpı 100 formülünü uyarlarsak birinci hava kütlesinin bağ nemi %80 çıkıyor. İkinci hava kütlesinde aynı işlemi yaparsak mutlak nem bölü maksimum nem çarpı 100 %75 çıkıyor. Yani A seçeneğindeki ifade doğru. Birinci hava kütlesinin bağ nemi daha fazla. Ve arkadaşlar o zaman ikinci hava kütlesinin bağ nemi %75. Bakınız E seçeneği de doğru diyorum. Ve nem açığı en fazla üçüncü hava kütlesinde. Bakalım, ve çok büyük bir fark var. Arkadaşlar 40 gram nem taşıyabilecekken içerisinde çok az bir nem var. Yani nem açığı en fazla 3. hava kütlesinde. Bu da doğru bir ifade. 4. havada yağış başlamış. Çünkü mutlak nem maksimum nemin üzerinde. Yani taşıyabileceğinden fazlası var. Dökülüyor. Yağış oluşumu gerçekleşiyor. Ve arkadaşlar sıcaklığın en fazla olduğu hava kütlesi 2'dir diyor. Bu yanlış. Şimdi sıcaklığın en fazla olduğu hava kütlesi nem açığının en fazla olduğu 3. hava kütlesidir. Ve E için doğru demiştik zaten. O halde yanlış olan, söylenemeyecek olan cevabımızı oluşturan D seçeneğidir. Arkadaşlar mutlak nemin bizden tanımını istiyor. Şimdi mutlak nem bir hava kütlesinin içinde bulunan nem miktarı. Yani var olan nem demektir. O an için işte hava kütlesinin içerisinde ne kadar nem varsa gram cinsinden buna mutlak nem deniyor. Yani bir hava kütlesinin içinde bulunan nemin gram olarak değeridir. Mutlak nemin tanımı bu. A seçeneği en fazla alabileceği nem derken maksimum nemin tanımıdır. C seçeneği ise içinde bulunan nemin yani en fazla alabileceği neme olan oranı, yani mutlak nemin maksimum neme olan oranı, bu da bağ nemin tanımıdır arkadaşlar. O halde doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz. D ve E de zaten söylenemez. Yani sonuçta B seçeneği doğru cevabımız.
Arkadaşlar gökyüzünü kapatan böyle siyah renkte, çok koyu renkte, yere en yakın yağışlara ve gök gürültülü sağanaklara neden olan nimbüs bulutlarıdır. Yani kara bulutlar olarak adlandırılır. Kümülüs kümeler halinde, stratus ise tabakalar şeklinde gökyüzünü kaplıyor. Sirüs ise çok yükseklerde arkadaşlar. Tüy bulutlarıdır. Bunlar yağış getirmezler. Boran ise bir doğal afet türüdür. Böyle buz fırtınalarıdır. Yani doğru yanıtımız sonuçta E seçeneğidir. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu açıklanan yoğunlaşma ürünü yağmur olamaz. Çünkü zemindeki bir yoğunlaşma ürününden bahsediliyor. Bakınız ağaç yaprakları, çimenler, soğuyan cisimler üzerinde. Ve arkadaşlar su damlacıkları şeklinde sıcaklık 0 derecenin üzerinde. O zaman kırç ve kırağı da olamaz. Bunlar sıfırın altındadır. Ve sis havada asılı durumdaki su buharı zerrecikleri şeklinde. Ama burada su damlacıkları dediği için evet doğru yanıtımız çiğ olacak. Yani D seçeneği cevabımızı oluşturuyor. Arkadaşlar bu tabloda belirli sıcaklıklarda hava kütlelerinin mutlak nem, maksimum nem miktarları ve yoğunlaşma miktarları gösterilmiş. Yani yağış oluşumunun miktarı verilmiş arkadaşlar gram cinsinden. Şimdi ifadelere tek tek birlikte bakalım, değerlendirelim ve hangilerinin doğru olduğunu bulacağız. Onu da belirtelim. Yani şu olumlu soru köküne dikkat edin lütfen. Doğru olan isteniyor bizden. Şimdi maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılıdır. Hemen bakalım. Evet, maksimum nem arkadaşlar sıcaklık arttıkça maksimum nem artıyor. Doğru orantı. Yani birinci ifade doğru. İkinci açıklama 0 ve 20. derece sıcaklıktaki hava kütleleri. Bakalım. Evet, 0 ve 20 yağış meydana gelmiştir diyor. Evet doğru. Çünkü mutlak nem maksimum nemin üzerinde. Hatta kaç gram yağış oluştuğu bile verilmiş. Fazlalığı yağış olarak yere düşmekte. Yani ikinci ifade de doğru. 0 derecenin altında ve 30 derece ve üstündeki sıcaklıklarda nem açığı yoktur. Ama nem açığı var arkadaşlar. Ki zaten bakınız yoğunlaşma gerçekleşmiyor. Evet, nem açığı var ki yoğunlaşma gerçekleşmiyor. Yani yoğunlaşma gerçekleştiğinde nem açığı kapanır, nem açığı yoktur diyebiliriz. Ama bunlarda nem açığı var. O zaman doğru olan ifade 1 ve 2, yani D seçeneği doğru cevabımız.